Tayfa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hyundai Tucson'u detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Araç içerisindeki detaylardan kronik sorunlara ve motor seçeneklerine kadar her şeyi ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle gösterge kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Göstergemiz dijital hayalet gösterge. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Göstergesi güzel. Ben beğendim, gayet iyi. Ee, onun hemen önüne geldiğimizde şöyle bir direksiyon karşılıyor bizi. Direksiyonun üzerindeki kısa yollar, mod değiştirme, ses açma, kapama, arama yanıtlama. Ee, onun haricinde işte şerit takip, yine müzik değiştirme vesaire falan var. Ee, hemen ön tarafına geldiğimizde F bir vites bizi karşılıyor. Sinyal kolları, far açma kapama, silecek kolu. Onun sol tarafına geldiğimizde ise far yan anahtarı, A B S iptal tuşu, döşeme tarafına geldiğimizde ise e, hemen solumuzda kolay erişebileceğimiz e, koltuk ayarımız mevcut. Burada iki tip seçeneğimiz var. İki tane ayar yapabiliyoruz. Yani iki tane sürücüye tanımlanabiliyor. Bilginiz olsun. Yine <clears throat> kapı döşemesinin üzerine baktığımızda e, dörtlü cam tuşları, aynı ayar düğmesi, kapı kilit açma kapama ve çocuk kilidimiz mevcut. Kapı döşemesinin malzemesi iyi ama daha kaliteli olabilirdi diye düşünüyorum. Yani Tucson araç sahipleri yorumlarda da belirtebilir. Hani beğeniyorlar mı gerçekten kapı döşemesinin malzemesini? E şuralar biraz daha yumuşak yapılmış. Yani şu biraz sert plastik, biraz daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Hemen sağ tarafına geldiğimizde bilgi ve eğlence ekranımız. Kapatalım. Ee, burada yine aynı şekilde harita, Android Auto vesaire falan bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Apple CarPlay de var. Hemen altına geldiğimizde ise klima kontrol panelimiz var. Bu şekilde. Vitesin olduğu bölüm güzel. Gayet şık tasarlanmış. Ee, buradan yine aynı şekilde modları var. Modlarını değiştirebiliyoruz. Start stop butonumuz var burada. Start stop'u buradan aktif edip pasife düşürebiliyoruz. Koltuk ısıtmamızı ayarlayabiliyoruz ve direksiyon ısıtmamızı ayarlayabiliyoruz. Burada da üç yüz altmış kameramız var. Buradan da görebiliyorsunuz zaten.
Gayet güzel yani, erişilebilir. Vallahi bayağı şık yapılmış. Sürücü için de bayağı kolaylık yapılmış yani, öyle söyleyeyim size. Ee, hemen buraya geldiğimizde ise zaten vites yani bir tık daha iyi olabilirdi sanki bu vitesin olduğu bölüm. Daha şık tasarlanabilirdi ama yani düzenli iyi. Ee, el fren butonumuz, auto hold, hill holder dediğimiz yokuş kalkış desteğimiz. Burada iki tane U S B girişimiz var. Buradan telefonumuzu vesairemizi şarj edebiliyoruz. İki tane bardaklığımız var. Ve hemen gerisinde kol dayamamız mevcut. Kol dayamanın içi de yeterli derinlikte. Ee, klima kanalları yani yeterli mi bilmiyorum. Tabii siz de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Torpidoya bakıyoruz. Yeterli, standart. Koltukları iyi. Araçta cam tavan var arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim hemen size. Hemen tavan aydınlatmasına geldiğimizde bunlar yine dokunmatik yapılabilirdi. Sunroofumuzu, cam tavanımızı yani bu şekilde buradan açıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Perde kapanıyor. Bu şekilde açtık. Ee, arkayı göstereyim biraz da size şimdi. Arkadaşlar bu aracın arka koltuklarında da koltuk ısıtma mevcut. Arkası da bu şekilde. Şuradan çocuk emniyet kemeri. Arkada da iki tane U S B girişi var. Klima kanalları var. Güzel. Gayet iyi. Tucson araç sahipleri, hani siz daha iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. E, yeterli mi? Değil mi? Arkadan da bu şekilde gözüküyor. İyi duruyor yani. Gayet iyi. Bagajımız bu şekilde. Bagajda yine on iki voltluk bölgemiz var. Arkadaşlar gelelim bu aracın motor seçeneklerine. Ee, Hyundai Tucson farklı motor seçenekleriyle geniş bir kitleye hitap ediyor. Gerçekten de geniş bir kitleye hitap ediyor.
E, genellikle ülkemizde bu motor çeşitleri kullanılıyor. bir altı turbo benzinli, bir altı dizel motor kullanılıyor. E, benzinlileri de çok az yaktığı söyleniyor. Bilmiyorum Tucson kullanıcıları. Hani sizden de yorum almak isteriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Benzinlileri ne kadar yakıyor? Kilometrede ne kadar yakıyor? Tam anlamıyla bilmiyorum. Hani sizler de belirtebilirsiniz yorumlarda. Ee, ama dizelleri bayağı ekonomik. Onu biliyorum yani. Bayağı yakıtı az. Güzel, konforlu da bir araba bu arada. Ee, bu aracın kronik sorunlarına gelecek olursak, bu araçta çok fazla kronik sorun yok arkadaşlar. Ama e, şöyle bir iki tanesinden bahsedeceğim. E, bir altı benzinli seçeneklerinde yüksek kilometrelerde e, turbo performansı ile alakalı bir düşüş yaşanıyor. E, bununla alakalı da birkaç soru almıştım. E, turbo da sorun yaratabiliyor. Bu zaten yani birçok markada aslında yani yüksek kilometrelerde artık turbo bir revizyon gerekiyor. Yani değişim değil belki ama revizyon gerekiyor yüksek kilometreli araçlarda. E, ayrıca dizel motorlarda da e, E G R ve partikül filtresi ile alakalı sorunlar yaşayabiliyor kullanıcılar. Arkadaşlar Tucson'la alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. E, kullanıcıysanız, Tucson'unuz varsa ve hani pişman olduğunuz bir durumunuz varsa ya da bu arıza nedir, e, bununla alakalı çözüm nedir dediğiniz bir şey varsa, aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. E, yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, bizi takip eden arkadaşlar, e, abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kalın sağlıcakla.